Yine buyuruyor Cenab-ı Peygamber, اَتُحِبُّ en yeline kalbüke. Şu kalplerimiz var ya, bu bazı insanlarda kalp çok sert olur. Sert taşlardan, sert kayalardan, sert çeliklerden daha sert. Çeliği yumuşatmak mümkün oluyor. Kayayı yumuşatmak mümkün oluyor. Fakat bazı kalpler var ki yumuşaması mümkün değil. Nasihat etsen para etmiyor, söylesen para etmiyor. Hani yağmur yağar, kayanın üzerine yağar, akar gider. Hiç faydası olmaz. Niçin kayadır? Durmaz. Toprak, yumuşak toprağa yağan yağmur toprak bunu emer, güzel mahsuller olur orada. Bazı kalpler böyle mermer gibi ne kadar nasihat etsen kayıp gidiyor. Hiç tesir etmiyor. Şimdi bunları nasıl yumuşatacağız? Bu demiri yumuşaltıyoruz, ateşe koyuyoruz. Ateşte yumuşalıyor, tokmağı vurunca istediğimiz kalıba sokuyoruz. Ama insanın kalbi böyle bir tokmağın altında olmaz ki. Bunu yapıştırmak için Cenab-ı Peygamber bak ne güzel söylüyor. Etühibbü en yeline kalbüke. Sen kalbinin yumuşak olmasını istiyor musun? Bu kalbinin yumuşak olmasını istiyor musun ki? Namazını güzelce kılasın, orucunu güzelce tutasın. Evet. Ve tüdrike haceteke. Hepimizde bir sürü hacetler var işte. Bu hacetlerinizin de olmasını istiyor musunuz? Hacetlerinize nail olmak istiyor musunuz? Kalplerinizin yumuşaklığını, hacetlerinizde erişmeyi istiyor musunuz? Evet. Öyleyse irhamil yetim ve emseh re'se. Yetime merhamet eyle. Aziz kardeş, çok mühim bir şey. Yetime merhamet eyle. Ve emseh re'sehu. Bunun başını okşa. Ve at'imhu min ta'amike. Yediğinden de ona yedir ama. Yetim. Hepimiz yetimiz yani. Yetim. 18 yaşına kadar, bazı şeylerde 15 yaşına kadar anası veya babası olmayan çocuğa diyor ki kimsesiz, hamisiz insandır demek. Hamisiz insanlara sahip olunuz. Hamisiz insanlara sahip olunuz. Çünkü o hamisiz insanlara sahip olmazsanız onlar yarın anarşist olurlar. Okuyamaz, dünyadan bilgisi olmaz, ahiretten de bilgisi olmaz, sanat sahibi değildir, iş sahibi değildir, milletin başına felaket olur. Berbat olur. O köprü altında yatanlar, Çeşitli şeylerinde yatanlar, bir sürü insan var memleketteki sayısını devlet bilir hesaplarını. Bunlar hep hamisiz insan, bunların mesulü hepimiziz. Niçin o çocuk köprünün altında yatıyor? Niçin onun yakasından tutup, evladım sen kimsin, nereden geldin? Hani anan, hani baban? Yok. Seni kimse himaye etmez mi? Yok. Sen onu himayeye niye yeltenmedin? Ben yapabilir miyim hepsini? Yapamayız tabii hepsini. Ya toplanacağız, cemiyet kuracağız, beşer kuruş, onar kuruş oraya vereceğiz. Orada toplanan paralarla memleketteki zuafaları toplayacağız, okutacağız, yetiştireceğiz, memlekete faydalı insan olacaklar. Ama hırslar gözlerimizi kapıyor, kulaklarımızı da tıkıyor, artık kendi menfaatimizden başka hiçbir şey düşünemiyoruz. Yetim ölürse ölsün, bana ne? Diyor. Ölse kolay ama ölmezse, başa bela olursa ne olacak? Senin evini de soyacak, belki de cebinden alacak, her şeyi yapacak işte. Zarar memlekete. Sebebi biz onlara acımadığımızın sebebi. Bak Cenab-ı Peygamber ne güzel diyor. İrhamil yetim, kimsesizleri himaye et diyor. Kimsesizleri himaye et. Onları sev, okşa, yediğinden de yedir, içeceğinden de içir, üstünü de giydir. İşte o zaman kalbin de pamuk gibi olur, bütün dert hacetlere de erişirsin. Hastalığın gider, kuvvetin, sıhhatin yerinde olur. Çünkü Allah-u Teala buna yaptığın merhametin dolayısıyla sana da birçok böyle iyilikler verir. Sıkıntılardan seni kurtarır.